Kıymetli hemşehrilerimiz, bugün Balıkçı Köyü'nde Zelek'te muhtarımızla beraber yeni mezarlık yerindeyiz. Bölgemize benim gibi dışarıdan, yani Konya'dan ve Türkiye'nin diğer bölgelerinden gelen vatandaşlarımız için buradaki en şaşırtıcı enstantelerinden bir tanesi de bizim mezarlık yerlerimiz. Evlerimizin yakınında, çaylıklarımızın köşelerinde yerleştirmiş olduğumuz bu mezarlıklar çok alışılagelmiş görüntüler değildir bizler için. Görev yaptığım süre boyunca bazı köylü vatandaşlarımız acil görüşme talebiyle bana geldiklerinde benim de şaşırdığım bir durumda mezarlıklarının kopmak üzere olduğunu, kaymakamım bize hızlı bir şekilde duvar yapın diye bizden talepleri olduğunu görmüştüm. Ve bu talepleri elimizden geldiği kadar karşılamaya çalışmıştık. Bu gibi örneklerden de yola çıkarak Balıkçı köyümüzde vatandaşlarımızın da toplu talebiyle muhtarımızla beraber bir mezarlık yeri oluşturmak için karar almıştık. İlçe Mezarlık Komisyonu toplayarak İlçe Sağlık Müdürlüğümüz, Çevre Şehircilik Müdürlüğümüz, Tarım Müdürlüğümüz, Tapu Müdürlüğümüz, Orman Müdürlüğümüz, Müftülüğümüz tarafından oluşturulan bu komisyonda köyümüz için en uygun yeri mezarlık yeri olarak belirledik ve köyümüze tahsis ettik. Bundan sonra burayı Anadolu'nun diğer bölgelerinde güzel örnekleri olduğu gibi mezarlık alan olarak tahsis ettik. Bunun şöyle bir güzelliği olacak. Bayramlarda, özel günlerde toplu olarak, köylü olarak mezarlıklara gelip geçmişlerimizi, yakınlarımızı, vefat eden bütün atalarımızı ziyaret etme ihtiyacımıza karşılanmış olacak.
Sayın Kaymakamımın bu konuda çok büyük emeği vardı. Bütün mezarlıklarımız evlerin dibinde ve uygunsuz biçimde defnediliyordu. Bunu önleyebilmek için Sayın Kaymakamımla bir görüşmem oldu. Yardımcı olacağını söyledi. Bu mezarlıkla ilgili bir anımı da anlatmak istiyorum. Koronadan vefat etmiş bir vatandaşımız vardı. Bunu defnedebilmek için yer aradık. Herhangi bir yer bulamamıştık. Ondan sonra işçi tutarak o cenazeyi defnedilecek yere kadar götürmek zorunda kaldık.
Köyümüz bu mezarlığa kavuştuğu zaman köyümüzün farklı farklı bölgelerinde metfun bulunan büyüklerimiz, köyümüze hizmete geçmiş insanlarımızı tek bir yerde torunlarımız ziyaret etme imkanı bulacaklar. Köyümüzde Arefe gününde, bayram günlerinde yapılacak bu kabir yeri ziyaretlerinde köylülerimizin belki küskünleri burada barışacaklar. Köylülerimiz arasındaki muhabbet daha da artacak. Bu şekilde kaynaşma, birlik, beraberlik duygusu daha güçlü olmuş olacaktır. Bu projenin hayata geçirilmesinden dolayı muhtarımıza çok teşekkür ediyorum.